Herkese merhaba sevgili izleyenler. Kadın ve Yaşam programıyla bu sezonda bomba gibi karşınızdayız. Yenilenmiş programımızla hafta içi her gün kadına dair tüm bilgilerle Olay Televizyonu ekranlarında sizlerle olacağız. Dilerseniz zaman kaybetmeden hemen başlayalım. 2016-2017 sonbahar kış sezonunda neler giyeceğiz? Gardırobumuza yeni parçalar girecek mi? Eski parçaları revizyondan geçirmek gerekecek mi? Fresh stil için hangi parçalara ihtiyacımız olacak?
Meme kanseri riskinizi her gün düzenli egzersiz yaparak düşürebilirsiniz. Meme kanseri ve alınacak önlemleri nelerdir sizler için araştırdık. Merhabalar efendim, spor eğitmeni Tülay ve Şenol Özkahraman ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz, sağ olun. Meme kanserinden bahsedeceğiz bugün biliyorsunuz. Ülkemizde her 12 kadından birinin meme kanserine yakalanma riski var. Bununla beraber biz sağlıklı kadınların beslenme ve yaşam tarzını değiştirmemiz gerekiyor. Bunun yanı sıra aynı zamanda meme kanserini önlemek için belli başlı egzersizler var. Bunlardan bahsedelim isterseniz.
Tabii ki şimdi öncelikle egzersizlere geçmeden önce küçük bazı bilgiler vermek istiyoruz sizlere. Şimdi onkoloji uzmanlarının yapmış olduğu araştırmalara göre 2020 yılında 25 milyon insanın kansere yakalanacağı söyleniyor. Bunun tabii ki başında spor yapmamız gerekiyor. Fakat öncesinde de düzenli bir beslenme alışkanlığımızın edinilmesi gerekiyor. Sabah kahvaltımızı düzenli yapalım, öğlen yemeğimizi, akşam ara öğünlerle günlük yaşam içerisinde 8 öğün, 6 öğün arasında ufak ufak ve kalorisi yüksek olmayan şeyler. Eğer egzersiz yaptırdığımızda kan pompalayabilirsek, kan akışını hareketlendirebilirsek, bu oradaki o bölgedeki antioksidanların vücudumuzdan atılması için yapmış olacağımız egzersizlerin bize faydası var.
Nedir bu egzersizler? Bunları da sizden alalım isterseniz Tülay Hanım.
Evet, tabii ki biraz aynı uygulamalı olarak da egzersizlerimizi yapacağız hep birlikte. Şimdi kanser hücresi bakın kontrolsüz çoğalan bir hücre demek aslında. Yani biz ne kadar çok egzersiz yaparsak ve bunun ne kadar çok önüne geçebilirsek o kadar faydalı olacaktır insanlığımız adına. Şimdi her ay bayanlarımızın yapması gereken çok basit ufak hareketler var. Üç parmak testi diyoruz buna. İşaret parmağı, orta parmak ve yüzük parmağımızla. Dairesel hareketlerle bakın. Önce üzerimizi tamamen çıkartıyoruz. Dairesel hareketlerle çok fazla bastırmadan, çünkü meme dokusunun içerisinde kanallar var. Eğer şu şekilde sıkma hareketi yaparsak o sıkma hareketinde kanallar elimize gelebilir ve biz bunu hani kanser hücresi zannedebiliriz. Aslında öyle bir şey yok. Tamamen dairesel hareketlerle şu şekilde biz acaba bir kitle var mı, bir pürüz var mı? Bu şekilde kontrol edeceğiz. Kollarınız yukarı kaldınız, aynaya baktığınızda asimetrik bir görüntü var mı? Yani mutlaka her bayanın göğüsleri birbirinden farklıdır ama biz büyük bir asimetriden bahsediyoruz. O var mı diye kontrol edeceğiz.
Aynı zamanda kollarımızı niçin kaldırıyoruz? Biliyorsunuz kaslarla meme dokusu birbirine bağlı. O bantlar gerildiğinde o hücreler daha, daha çabuk ortaya çıkıyor. Yani bir kitle varsa siz kolunuzu kaldırdığınızda o belirginlik daha çabuk ortaya çıkıyor.
Metabolizmanın hareket etmemesinden dolayı yine vücudumuzda kanser maddeleri birikebiliyor. Ama diğer türlü dediğim gibi eğer hareket edersek, işte kalktık, işte vücudumuzu esnettik, işte sabahleyin kalkarız, ne insanın doğasında vardır. Hani bir gerinme ihtiyacı hisseder. Bu diyor ki spor yap diyor vücuduna aslında.
Evet. Peki bu egzersizler neler? Biraz bunları açalım.
Dumbbell squat hareketimizde bizim için önemli olan bazı hususlardan bahsedeceğiz. Şöyle söyleyeyim, burada daha çok bacak kas gruplarımız çalışıyor ama hani diyeceksiniz ki niye bacak kas grupları çalışıyor? Şöyle söyleyeyim, hani göğüs ya da meme kanseriyle çalıştığın hareketlerden bahsediyoruz. Ama ve lakin bacak kas gruplarımızda çok daha fazla kan pompalama durumumuz olduğu için, yine dumbbelllarımız da ellerimizde olduğu için büyük kas gruplarımıza yüklendiğimizden dolayı ne yapıyoruz? Bütün vücudumuza kanı pompalamış oluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi, Tülay hocamın da şimdi size göstereceği gibi aşağıya doğru çökme hareketinde hafif geriye doğru salınım yaparken diz bölgemiz burada parmak uçlarımızı çok fazla geçmeyecek şekilde yapıyoruz. Çöktü. Çöktüğü anda ne yaptı? Kollarını yukarıya ve nefesi yavaş yavaş. Evet. Tekrar normal konuma geliyor ve tekrar düzeldi. Ve bunu 8 defa yapıyoruz.
Kollarımızı, dirseklerimizi ve bileklerimizi birleştiriyoruz şu şekilde. Şöyle yandan da göstereyim. Buradayken bakın yavaş yavaş yukarıya doğru itiş yapıyorum. Burada amacımız dirseklerimizi yukarıya kaldırmak. Şu şekilde yukarıya itiş yapıyoruz. İlk aşamalarda bunu ağırlık kullanmadan yapabilirsiniz. Daha sonrasında ağırlık da kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bunu bitirdikten sonra aynı zamanda burada nefesiniz de çok önemli. Nefesi de kullanacağız. Öncesinde harekete başlarken nefes alıyorum. Yukarı iterken nefes veriyorum. Genelde mantık şu şekilde işler. Kaslarımızı zorlarken nefes vermeye çalışırız. Aynı şekilde farklı bir açı, aynı açıda farklı hareketi göstereceğim. Az önceki dikey yönde yaptığımız bir hareketti. O şekilde de aklınızda kalabilir. Şimdi yatay yönde yapacağımız harekette. Burada bakın aynı şekilde açma kapama hareketi yapıyorum. Bu sırtınıza da iyi gelecek olan bir hareket. Göğüs kaslarımızı çalıştırıyor.
Pullover dediğimiz bir hareketimiz var. Yukarıya bu şekilde birleştirip yakın tutuyoruz ve arkaya doğru yaklaştırdığımda gördüğünüz gibi bu kas gruplarım tamamen çalıştı burada. Pullover dediğimiz hareketimizde buradaki düz konuma göğüs hizasına getiriyorum ve tekrardan geriye yine nefesle birlikte düzenli bir şekilde, evet, kaslarımın zorlandığı yerde nefesi boşalttım.
Tekrar aldım. Nefesi boşalttım. Tekrar aldım. Yine karın kaslarımı burada sıkıyorum. Sıkı bir şekilde, çünkü buradan ağırlığım geriye gittiğinde bütün gövde geriliyor. Ve gördüğünüz gibi burada bu şekilde göğüs kaslarımız çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi sıradaki hareketimizde tabii ki hep ön bölgeleri çalıştırdık ama sırt bölgemizin de kuvvetsiz kalmaması gerekiyor. Yine burada gördüğünüz gibi dumbbelllarımız elimizde, omuzlarımızı tam 90 dereceye gelecek şekilde gövdeyle kollarımızı bu hizada kaldırdık ve yavaş yavaş hareketimizi yine nefesle başlarken öne uzatıp dirsek eklemini büküyorum ve 90 derecelik açıya getirdiğimde sırt kaslarımızın da güçlenmesi çok önemli. Neden? Çünkü daha buluğ çağındayken küçük kızlarımız hafif utandıkları için ne yapıyorlar? Öne doğru kendilerini kapatma dediğimiz şu şekilde sırtını dışarıya çıkartıyor ve sırt kaslarımız güçsüz kaldığı zaman öne doğru da kapaklandığımızdan dolayı buradaki kas gruplarımız tamamen güçsüzleşiyor. Ve bu yüzden dolayı ne yapıyoruz? Sırt kaslarımızı da güçlendirip bu hareketimizde omuz kaslarımızı da güçlendirip daha sağlıklı ve daha kuvvetli meme yapısı oluşturabiliyoruz. Geldik egzersizlerimizin son hareketine. Şınav hareketi, push up diyeceğiz. Burada öne doğru ellerimizi koyuyoruz. Önce bir bank duruşu alıyoruz. Buna bank duruşu diyoruz. Dizlerimizin üzerindeyiz. Arkada ayaklarımızı çapraz bir konuma getirdik. Ellerimizi parmak uçlarımız içeriği gösterecek şekilde zemine yerleştiriyoruz. Ve yavaş yavaş ne yapıyorum? Gövdemi aşağıya doğru, zemine doğru yaklaştırıyorum ve yukarıya kaldırıyorum. Evet, tekrar nefesle beraber zorlandığım yerde yavaş yavaş aşağıya doğru iniyorum. Yine burada sırt kaslarım, göğüs kasları, yine omuz ve ön dediğimiz pektoral bölgesi olan göğüs kaslarımız burada çalışıyor ve temel bir egzersizdir. Bu hareketi yine 10 tekrar, 15 tekrarlı 3'er set halinde yapabiliriz. Hareketlerimizin sonuna geldik. Sağlıklı ve güzel günler diliyoruz sizlere. Sporla kalın. Teşekkür ederiz.
Beyaz tenler ekran başına. İlham alacağınız bir isimle kırmızı ruju nasıl ve hangi tonlarda kullanmanız gerektiğini anlattık. İzleyelim.
Dolu dolu bir Kadın ve Yaşam programının daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.